Hey! Kimse yok mu? Size sesleniyorum.
Tamam tamam geldim. Ne istiyorsun? Bırak şu zili.
Bir daha bunu yapma.
Burası benim dükkanım ahbap.
Tamam. Geçenlerde kedimi kaybettim. Sarı ve boğazında küçük bir tasması vardı. Gördün mü acaba? Hiç rastladın mı?
Hayır, öyle bir kedi görmedim.
Bak.
Evet.
Bir daha bunu yapma.
Ey, kaç yıldır banyo yapmıyorsun?
Beyefendi, ehliyet ruhsatınızı alabilir miyim?
Tabii.
Bir de kimlik lütfen. Bu taraflarda değilsiniz galiba. Nereden geliyorsunuz?
Evet de karım doğum yapmak üzere. Bakın.
Sizinle özel olarak görüşebilir miyiz? İzzet, sen bununla ilgilenir misin?
Ne?
Bir şey olmaz, sadece iki dakika. Arkadaş doktordur.
Tamam. Tamam. Derin nefes al. Sakin ol. Mustafa geliyor galiba. Doğuracak.
Son zamanlarda etrafınızda ilginç bir şeyler gördünüz mü?
Aa!
Uçan daire falan.
Aa! Aa!
Hayır.
Aa!
Ee, hayır, görmedim. Hayır.
Aa! Mustafa!
Ee, emin misiniz?
Kurtar!
Hayır, hiç görmedim.
Aa! Mustafa!
Tamam.
Aa! Aa!
Ee,
Oo, çok sevimli bir şey. Oo beyler, buna bakmanız lazım.
<laughs> Gözün aydın. Bir yaratığın oldu. Al.
Çok sevimli bir yaratık bu. Bakın. Bakın bakın, çok sevimli. Ee, pü pü.
İlk görevini nasıl buldun?
Hı?
İlk zamanlarda böyle şeyler olur. Hadi gidelim.